Herkese merhabalar. Flash bir video ile karşınızdayız. Rojava'daki gelişmeleri sizlere aktaracağız. Demokratik Suriye güçleri ile Şam hükümetine bağlı gruplar arasında çatışmalar yaşandığına dair bilgiler geliyor. Bazı sivillerin hedef alındığı söyleniliyor. Demokratik Suriye güçlerine yapılan açıklama. Bunun detaylarını sizlere paylaşacağım. Sonrasında biliyorsunuz Suriye Geçici Cumhurbaşkanı Ahmet El Şara kendisinin Birleşmiş Milletler sekseninci toplantısına katılmak için New York'ta, orada da Kürtlerle ilgili bazı açıklamalar var. Onlara da değineceğim. Sonrasında ise Fransa'dan da Demokratik Suriye güçleri Şam hükümetine yönelik bazı açıklamalar var. Onları da e, sizlere aktaracağız. E, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı da Erdoğan'ın eleştirilerine sert bir şekilde cevap vermiş. Bugün videomuzun gündemi bu olacak. Şimdi e, haberlere başlamadan önce sizden rica ediyorum, herkes bir beğensin, abone olmayanlar da abone olsunlar. Muhakkak yorum kısmına bir nokta bile olsa bırakabilirsiniz, kalp bırakabilirsiniz. Şimdiden bunu yapacak bütün dostlarımıza teşekkür ediyorum. Direkt haberin detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şam hükümetine bağlı grupların yapmış olduğu saldırılarla ilgili paylaşım var, açıklama var. Onu hemen sizlerle paylaşalım. Demokratik Suriye güçlerinden yapılan açıklama şu şekil: Halep'in doğusundaki Deir Hafir kırsalında Suriye geçici hükümete bağlı grupların düzenlediği saldırıda bir Demokratik Suriye gücü üyesinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Demokratik Suriye gücü açıklamasına göre saldırı salı akşamı iki intihar İHA'sının Demokratik Suriye güçleri mevzisine hedef almasıyla başladı. Ardından sivil yerleşim yerleri alanlar e, alanları saatlerce süren topçu atışlarının yapıldığı dile getirmiş. Açıklamada ayrıca aynı gün Suriye hükümeti güçlerin bölgedeki Zübeyde köyünde top atışları hedef aldı ve dört çocuğun da farklı derece yaralandığı belirtildi. Demokratik Suriye güçleri bu saldırıların sivillerin sistematik biçimde hedef alınması olarak nitelendirdi. yirmi Eylül'de de benzer bir bombardıman sekiz sivilin aralarında üç çocuğu bulunduğu kişilerin hayatını kaybetmişti. Olayda dört sivil yaralanırken iki çocuk da saldırı sırasında, bir çocuk ise hastanede yaşamını yitirmişti. Demokratik Suriye güçleri Şam yönetimine bağlı grupların bölgede istikrarsızlık yaratmak, korku yaymak ve sivilleri yerinde etmek amacıyla planlı bir tırmanma stratejisi izlemeye de başlattığını da sizlere aktaralım. Şimdi Demokratik Suriye güçleri diyor ki Şam e, hükümetine bağlı gruplar bunu yapıyor. Ee, Suriye Savunma Bakanlığı'nda da sürekli açıklamalar geliyor. Yok efendim, Demokratik Suriye güçleri yaptı diyor. Yani karşılıklı suçlamalar e, olduğunu net bir şekilde e, görüyoruz. Ama Ee, dediğim gibi Ahmet El-Şara şu an Suriye Geçici Cumhurbaşkanı. Eşittir IŞİD arkadaşlar. Kim ne derse desin eşittir IŞİD. Hala IŞİD taktiklerinden vazgeçmemiş. Beyefendi bir de e, Birleşmiş Milletler sekseninci toplantısına katılmak için şu anda Amerika'da ve orada da bir açıklamada bulunmuş. Amerika Birleşik Devletleri'ne bir çağrıda bulunuyor beyefendi Ahmet El-Şara. Bakın ne demiş sevgili dostlar. Suriye'deki Kürtlerin durumuna yönelik diyor ki Washington Kürtlerin Suriye ordusuna entegre olmasına yardımcı olabilir değerlendirmesi yapmış. Sen her gün sivillere yönelik senin grupların saldırı düzenliyor. Siviller hayatını kaybediyor. Senin sözünü bile dinlemiyorlar. Süveyde'de yaşanan olayı sen dedin ya. Evet, bazı gruplar bizim bünyemizde ama bizden habersiz bunu yaptılar. Ama çıkmışsın Amerika Birleşik Devletleri'ne çağrı yapıyorsun. Bundan bir gün önce de şey çağrı yapmış. Daha unutmayın arkadaşlar. Şimdi Ademi merkezcilik sistemi isteyen Demokratik Suriye güçleri yönelik şöyle bir açıklaması olmuştu. Bu bölünmeye gider ve bu bölünme Türkiye ve Irak'ta sıkıntı çıkarır. Bak, Türkiye Irak'ın istikrarını sıkıntı çıkarır. Türkiye ve Irak'a çağrıda bulunmuştu. Bunun önüne geçin, doğrudan önüne geçin çağrısında bulunmuştu. Şimdi artık hızını alamamış Amerika Birleşik Devletleri'nde e, Birleşmiş Milletler toplantısında konuşma yapıyor ve e, Kürtlerin durumuyla ilgili diyor ki Amerika Birleşik Devletleri vay efendim e, Suriye ordusuna entegre olmaları, yani Demokratik Suriye için Suriye ordusuna entegre olmasını e, sağlayabilir, yardımcı olabilir. E, entegre olmada bir sıkıntı sorun yok. Evet, bir sıkıntı sorun yok. Ama sana güvenilmiyor. Sen nasıl adımı? Kaç, şu ana kadar ne yaptın? Mesela e, Esad devrildiği günden bu yana ne yaptın? Ya da hadi Esad'ın devrilmesini de geçtim. on Mart iki bin yirmi beşte imzalanan anlaşmaya kadar şu ana kadar Kürtlere yönelik ne yaptı? Ya bir dediğin bir dediğini tutmuyor. İlk önce dedi ne federal yapısı, biz bunlara karşıyız. Şimdi de sonra dedin ki Ademi merkezcilik bölünmeye gider. Sonra Süveyde'de olaylar patlak verince Amerika Birleşik Devletleri de Ademi merkezcilik sistemi mantıklıdır dediği zaman sen de evet bu bölünmeye gitmez dedin. İki gün sonra yine açıklama yaptın. Türkiye ve Irak'a çağrıda bulundun. Yani ne dediğini sen de bilmiyorsun. Ahmet El-Şara gerçekten ne dediğini bilmiyor. Başkaları tarafından uzaktan kumanda gibi yönlendirildiği için, akıl hocaları başkaları olduğu için buna benzer birisi vardı hatırlarsınız arkadaşlar. Ee, sürekli ne dediğini karıştırıyordum. Sonra devrik başbakan oldu. Devrik başbakan oldu. Prompter bozuluyordu, bilmem ne oldu. İsim vermeye gerek yok. O da Suriyeli çok içli dışlıydı. Ehe. Bu da ona benziyor. İsim de veremem. Ahmet Davutoğlu. Sürekli karıştırıyor. Bir dediği bir dediğini tutmuyordu. Niye? Uzaktan kumandayla yönlendiriliyorlardı. Şimdi bunu da yönlendiren var işte. Kim olduğunu da çok iyi biliyorsunuz.
Ahmet El Şara'yı yönlendirenin aklı kim olduğunu çok iyi biliyorsun. Onun için bir dediği bir dediği tutmuyor. Bir dediği bir dediğini tutmadığını görüyor. Şimdi bir diğer haber var sevgili dostlar. Fransız kaynakları e, Şam ile Demokratik Suriye görüşmeleri Fransa ve A B D desteğiyle sürüyor açıklaması var. Fransız diplomatik bir kaynak Rudaw'a yaptığı açıklamada Şam yönetimiyle Kürtlerin öncülük ettiği Demokratik Suriye güçleri arasındaki müzakere sürdüğünü bildirdi. Görüşmelerde Fransa ve A B D'nin de destek verdiğini aktardı. Kaynak, Demokratik Suriye güçleri Suriye ordusu entegrasyonun ülkenin istikrarı açısından kilit bir mesele ifadesi kullandı. Evet, kilit bir mesele. Bir yerden patlak verecek. Kilit bir mesele olduğumuz hepimiz de biliyoruz. Ama Ahmet El Şara'nın e, kesinlikle orada kalmaması lazım. Mesela Ahmet El Şara'yı desteklemeyenler bölgeler e, seçim yapmıyor. Seçime gidecek ya, parlamento seçime gidecek ya. O bölgelere seçim yapıyor. Çünkü biliyor ki onu desteklemiyor. Dikkat et, birkaç gündür sürekli şunu vurguluyor. İşte Demokratik Suriye güçlerin kontrolü altında olan bölgeler yüzde yirmi beş Kürtler, yüzde yetmiş beşi de Araplardan oluşuyor. Hani sanki Kürtlere yüzde yirmi beş yani nüfusuna göre e, yetki verecekmiş gibi o çağrı yapıyor. Yani Kürtleri temsil etmiyor. Demokratik Suriye güçlerin Kürtlerin temsilcisi olduğunu kabul etmiyor bile. Böyle bir üslubu da var. Onu da sizlerle paylaşalım. Yani ilginç şeyler yaşanıyor arkadaşlar. Gerçekten ilginç şeyler yaşanıyor. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani nereden başlasan yani ama olacak. Federal yapı olacak. Kim ne derse desin. Bir federal yapı geliyor. Evet kıymetli dostlarımız, bugün de geldik bir videomuzun sonuna. Biliyorum belki unutmuşsunuzdur. Unutmuşsanız bir beğeni, bir de abone değilseniz abone. Yorum yapmadıysanız yorum yaparsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Katre ve Dembaş.